Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün Melih'le beraber iki tane birbirinden uyduruk mu uyduruk sihirbazlık ürünü tanıtacağız. Melih, başlayalım mı ilkiyle?
Başlayalım mı? Şimdi elimde iki tane zar var Fırat'cığım.
Evet.
Gördüğün gibi çok güzel kırmızı zarlar. Sence ben bu zarları atacağım. Sen bu zarların toplamını bulabilir misin? Yani mesela atıyorum ben 5 ve 6 atacağım, sen 11 diyeceksin falan gibi.
Ha.
Toplamı bulmaya çalışacaksın.
Tamam.
Bir hakkın var.
Bir, iki hak.
Hadi iki hakkın olsun.
Tamam hadi.
Evet.
5 ile 6 diyorum.
Yani 5 ve 6 toplam.
Biri 5, biri 6. 4.
4 geldi. Şimdi ben diyorum ki ben ne olursa olsun bu toplamı bilebilirim. Ha?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Al bakalım o zaman. Ben diyorum ki bak gözüme. Ya 7 ya 7 ya 11 diyorum ben.
Bak bak hareketlere bak.
5 artı 6 toplamı 11. Ya. Dur.
Bir daha bil.
Bir dakika dur. Bir daha 7 ve 11 diyorum ben. Aynısını bir daha atacağım. Ya 7 ya 11. 11. Ya.
Lan!
Ya işte numara müthiş.
Açıkla.
Açıkçası çok bir şey yok aslında. Şöyle ki burada toplamda 4 tane <laughs> zar var. <laughs> Sihirbazlık bu. Yani bu normal zarlar bunlar.
70 tane zarla geziyorsun. <laughs> Toplamını bil.
Bir zar sırf 5. Gördüğün gibi sırf 5 bir zar var. Sırf 5. Diğeri de hep 2 ve 6. O yüzden toplam ya 5 artı 2 7 geliyor. Ya 5 artı 6 11 geliyor. Numara bu. Kötü tırt yani. Bayağı tırt.
Çok iyiymiş ya. Çok iyiymiş ya.
Geçelim bunu.
Geçelim hadi.
Bence ama 7 veya 11. Bak. Bak 7 geldi.
Geldik ikinci uyduruk mu uyduruk sihirbazlık ürününe.
Çok heyecanlıyım. Buyurun.
Şuradan açıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir kadran var. Saat gibi.
Hı hı.
Görüyorsunuz arkadaşlar, siz de Melih'te.
Görüyorum.
Şimdi Melih, ben senden bu çarkı çevirip bir rakamı aklında tutmanı isteyeceğim. Bana söyleme. Arkadaşlara da göster.
Sonra
Sonra ben onu tahmin etmeye çalışacağım. Tamam mı?
nasıl tahmin edeyim? Ha, şunu şöyle kapatacağım.
Kapağı kapatacaksın. Ben tahmin etmeye çalışacağım.
Şuradan şöyle bir şey getirmek istiyorum. Daha önce Fırat'la anlaştık denmesin diye buradaki zarların toplamını şey yapacağım. Tabii 7 ve 11 olan zarlar değil, diğer zarları yapacağım. Bakma sen bana.
Ha, okey.
Tamam. Bunlar geldi. Buna göre çevireceğim ben. Hadi. Bul bakalım.
Tamam mı?
Abi arkadaşlar göstermedim ben.
Ha.
Gerçi görmüşler zarda ama bir de burada görsünler.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi Melih, gördüğün gibi burası gayet kapalı.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ben
Açma.
açık değil abi.
Tamam.
Yoğunlaşmak istiyorum oraya.
5 mi?
Değil.
Bir dakika dur. Bir dakika dur, dur, dur. Geliyor. Geliyor, bir dakika dur. 4.
4.
4 değil mi?
4. Ha ilk denemede.
Bir ara bir devrem gitti geldi.
<laughs>
Bir ara bir devrem yandı gitti geldi.
İlk denemede git.
Bir daha, bir daha yap. Bir şans daha ver bana.
Ya yok be, boş ver ya. Tamam.
Bir şans daha ver bana.
Bence gerek yok abi.
Gerek yok.
Tamam.
Tamam. Bildim ama ikincide.
Nasıl? Çok müthiş bildin. <laughs> Çok iyi bildin.
Kanka o kadar kolay değil yani beynini.
Doğru, beyin okumak.
Bu da böyle bir üründü arkadaşlar.
Nasıl yaptı? Göster bakalım.
Bildim. <laughs> Arkadaşlar şurada bir tane siyah vida var. Küçük mü küçük. Çok küçük yani. Onun böyle bir çizgi var, uzun bir yer. Yani böyle bir şey olamaz. <laughs> Bu kadranı çevirdikçe o da dönüyor.
O da dönüyor.
O uzun çizgi neredeyse Melih'in hoşuna gitti bu bayağı. Orası saati biliyorsun çok zor.
Zaten uzaktan görmek çok zor bunu tabii yani. Evet.
Çok zor değil mi? 4 mü 5 mi derken birbirine yakın ya. Orada bir devre yandı.
Biraz gittin geldin. Müthiş numaralar. Hepsi ikisi de birbirinden.
Allah'ım Allah'ım, yani kimin aklına gelmişse müthiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane çok tırt sihirbazlık ürünü tanıttık.
Leş.
Yani böyle iki tane üründü. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Sıla ve Tuğçe birbirlerini ne kadar tanıyorlar adlı bir video yaptık. Tam buradan görebilirsiniz. Bakalım birbirlerini ne kadar tanıyorlarmış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.